Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Halil Badıl, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Bugün Cihanbeyli Yapalı'dayız. Yapalı'nın bir çiftliğindeyiz. Mehmet Çiftçi.
Çiftçi
Mehmet Çiftçi amcamızın yanına geldik. Çiftliğin adı Çiftçi Oğulları Çiftliği. Ee, burada çok güzel şeyler var arkadaşlar. Ee, her şeyden ziyade şu arkamda gördüğünüz evin içerisi antika dolu.
Eskiye dair.
Ee, hep içi antika dolu. Onları tek tek sizlere göstereceğiz. Onları tek tek sizlere tanışa-, e, tanıtacağız. Önce bir Mehmet dayımızı bir tanıyalım. Kendisi kısaca bize bir şöyle tanıtsın.
<coughs> Merhaba Halil'im, hoş geldin. Ben Mehmet Çiftçi Yapalı'da. Ee, hepinize selam, sevgi, saygılar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ha, hanemize hoş geldiniz Halil.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ha, bu çekiminiz inşallah gönlünüze göre olur.
İnşallah.
Beğenirsiniz. Ee, tekrar hoş geldiniz.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Şöyle bir buraları çekeyim. Koyunlar araziye gitmiş arkadaşlar. Köpekler de gitmiş ama koyun olmasa da köpek olmasa da burada çekeceğimiz çok şey var. En önemlisi bu videomuzun içerisindeki dikkat çekici şeyler bence şu ev. O evin içine girdik mi ne demek istediğimi anlarsınız. Çünkü takipçilerim hepsi benim gibi insanlar ve bu tür şeyleri seven insanlar, bundan eminim. Bu videoda çok izlenecek, ondan da eminim. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz şu at arabasından başlayalım. Bu at arabası tabi antika değil. Bu
O da doksan iki mi?
e, benim zamanımda vardı böyle bir at araba. Çorak çekerdim ben. E, mesela şu taşlar, taşlar çok önemli. Bu taşlar ne anlamlara geliyor bilemiyorum.
Bunu onun da e, pınarların önüne koyup şuradan su alıyorlarmış musluk.
Ha, musluk niyetine, yani boru niyetine.
Bu direkt altında çıktı. Bunda bir şey eziyorlarmış. Bunu aparatını bulmadık. Bu bulgur büyütme.
Evet. Şu da çok güzel. Bu bu pluk değil mi bu?
Eski kazayı.
A, a, e, ha, pluk o.
Kulluk iyi
Ha. Novi bana ne makası aspor bu?
Falan.
Ha, falaka, pardon. Falaka. At arabasının falaka, biz buna falaka diyoruz. Evet.
Arkadaşlar yani dışarıdan içeriye girmek istiyorum böyle.
Eskiden su kovası,
Bunlar hepsi bakır. Bunların ibriklerin üçü de bakır. Şunlar zaten kerek, tıkırdak. Şu halkaları, şu çıngılları, bakraçları, bunları e, altmış doğumlu, bilmem elli beş doğumlu, e,
pancar, çingene, ve elli yıllar, kırklı yıllar,
altmış dokuz yetmiş yaşındakiler e, o kuşak oraya kadar bunları bilirler. Bunlardan süt, süt e, sağarlardı koyunlardan. Şundan da e, yoğurt, yoğurt mayalarlardı.
yoğurt çalarlar.
Bunların içerisinde de ölü zamanlarında biriniz öldü, yani bir akrabanız öldü mü, içinde işte yemek yaparlardı, bulgur pişirirlerdi. Don tirat karan, ben bunların hepsini biliyorum. Ayı fotoş handık. Don marat kalan, bulgur kalan.
Burada teras
<coughs>
uçak boşalanmış, boşalanmış böyle bitirmiş.
Ee,
Öbürü de tokmak, bu düğe.
evet arkadaşlar bak bu da tokmak. Yani bu çok eski bir tokmaktı.
Da
Evet ben onları da biliyorum. Bu, bu dugana, bu da dingil. Eski alemin tencereler. Tencere değil de yani şey broş diyoruz da bilmiyorum ismi Türkçe ne. Bu bir küp arkadaşlar.
o da çok eski.
Şimdiki kuşak bunu yerde çıkarsa der ki ben altın buldum.
Bu da kırklı yılların el pürmüzü. Tenekecilerin kullandığı pürmüz.
Bu he? Ha.
Şu şekil hava gaz koyup hava basıyormuş. Tabi o aparatı yok da yalnız çok eski bir
Evet belli oluyor. Bana şinana ne?
şimdi
Arar bunu.
<clears throat> bura eski el alet. Pancar söküme, hakkı, hakkı, tırnak,
Dur oraya geleyim. Bu terazi, bunu zaten biliyoruz. Şöyle güneşin önünden de bir çekeyim. Aa, burada fenara var. Gaz lambaları. Bu devle, devle arkadaşlar. Devle abi, biz bununla su çekerdik. Ben bunları bile biliyorum ha. Benim zamanımda e, yani ben çok çocukken
bol beter gücü.
ha, kerpiç kalıbı.
Eski binaların
Bunun babası çok genişmiş ya.
Yavru tamam da baba tarafı çok geniş görünüyor.
Yani ahsen.
Ha. Demek ki adam güçlüymüş, çek, çekiyormuş.
O boy iki yüz değil. Tokaç. Eskiden çamaşır yıkarken bir
Ha. Abi, doğruya bak, onu da hatırladım vallahi. Sanki ben ölmüşüm, tekrar dirilmişim ya. Dayı tarif ettikçe ben hatırlıyorum. Dayı tarif ettikçe ben hatırlıyorum.
bu pancar sökmedir gene.
Evet, onu da biliyorum biz onunla.
Ondan sonra belden çekmeli çıktı.
Ha.
Şu anahtarı bir çek. Bak. Bakalım.
Allah Allah.
Yer altında çıktı bu. El aleti, el anahtarı ama
Ama adam nasıl yapmış?
yapılışı bir değişik.
He, bu vidaları açar. Büyükten küçüğe kadar.
Her boydan açar.
Hmm. Şununla da tekerin anahtarını, vidasını sıkıyorlardı.
Ve arabanın açıyorlardı.
<clears throat> Bu da kara arabanın şineleri arkadaşlar, şu büyük çemberler.
Bu boyunduruk öküz koşuyorlarmış.
Bunun bu ağaç. Ha. Şu ne?
O sontaç boru açma, boru kapatma.
Öyle mi? O yakın zamanın aleti.
O da eski de. Yalnız pek eski değil.
Şu tamamen lastikten yapılmış arkadaşlar.
Bu sulu
Tamamen lastik.
eskiden hay, çölde hayvan suluyorlarmış, suluk diyor.
Bunlar e, atkı, bununla saman doldurursun, bununla sap toplarsın, bunun bir dişi kırık.
Artı boyun işte bir dişi kırılmış.
Ha, bir dişi kırık. Bu da dırmık, bununla da işte bir şeyler sürükleye sürükleye topluyorlardı.
Gel gel.
Dırmık. Evet arkadaşlar, iç, tamam, içeriye doğru bir gidelim.
Daha bunları sıkı behe. Bana zanlı kabakı.
Gidelim. Hmm.
Şimdi
İçerisi temiz, halıları sermişler. Rıhlı ayakkabıyla içeriye girmeyelim. Biz e, arkadaşlar burası üç oda, yani bir salon iki oda. Biz bu
buraya bakın işte.
bakın biz buradan başlamak istedik.
Şuradan başla.
Eski şu resim kime ait?
Baba.
Maşallah.
Tamam, o çalsın.
Çarık.
Arkadaşlar çarık. Geçen gün Çelebi abi çarıklardan bahsetmişti. İşte çarık bunlar. Yani aslında bu sanki süsü de
Yok, gön.
e, bu süsü sanki.
Süsü değil. Hakkı çarık.
Öyle mi?
Yani, hakkı çarık o.
Dur bir dokunayım.
Dolar.
Aa, evet evet.
Bunu, bunu ona bin dokuz yüz yirmi bir Cihanbeyli Belediye olurken o plastik. Bu göl.
Hmm, bak bak arkadaşlar. Burada da var. Hoş komuta. Hmm,
Zilas ona, Muriyas.
tırpan var burada. Arkadaşlar burası tam anlamıyla bir müze. Dayı burayı o kadar güzel yapmış ki, o kadar güzel süslemiş ki. <coughs> Yani e, dayı sen misafir kabul edersin değil mi? Buraya ziyarete gelmek istiyor.
Tabii. Kapımız, kapımız tüm dostlara açık.
Tamam. Arkadaşlar.
Eskiye dair ne varsa dedim.
Evet.
Kültürümüzü yaşatacak.
Aynen öyle arkadaşlar. Cihanbeyli'den Yapalı'ya giderken on kilometre gittikten sonra sağda çiftliğin adı yazıyor. Drone görüntüsünde de onu göreceksiniz. Zaten drone ile de çiftliği çekeceğiz. Hemen hemen diyebilirim ki zaten videoyu izledikten sonra da e, kendiniz de artık gelirsiniz. Sormanıza gerek kalmaz. Buranın adı Çiftçi Oğulları Çiftliği. Levhası küçük bir levha, zaten levhada yazar. Cihanbeyli'den çıktınız on kilometre. on kilometreden sonra buraya sağa dönüyorsunuz.
Yola iki yüz metre.
Evet, yola iki zaten karşıda görünüyor.
Tutuve geçtik hala. Mangala ortaya oldu.
No, ben bunu bilmiyorum.
Mangal işte eski ısıtma aracı oydu.
Yani mangal da e, nasıl kullanıldığını
Dışarıda közlüyorlardı.
içeriye koyuyorlar.
Ortaya bırakıyorlardı. Kahve pişiyor, misafirlere o şekilde ocak yoktu.
Aa.
Tüp yoktu.
Vay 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 vay. Neyi çekeceğimi karıştırdım.
Orada yemek pişiyor, orada kahve pişiyor.
Ne çekeceğimi karıştırdım ya.
Arkadaşlar bakmak istediğiniz, dikkatli bakmak istediğiniz yeri dondurun. Dondurduktan sonra detaylı bakarsınız. Ben şimdi video fazla uzun olmasın diye böyle geçiyorum ama ben farkındaysanız çok yavaş videoyu, telefonu çeviriyorum ki siz eğer dondurduğunuz zaman da net gözüksün diye ona dikkat ediyorum ben. Üzerinde tartışacağınız şeyler varsa videoyu dondurursunuz. Biraz da zoomlarsınız, yakınlaştırırsınız. Bu şekilde üzerine tartışma yaparsınız. Bunlar da silahlar, tabancalar.
Mıra cevzesi, Alaaddin'in sihirli lambaları.
Sihirli lamba hangisi?
Alaaddin'in sihirli lambaları. Dumanı.
Ha, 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 ha. Şunlar.
Bu eski avcıların barutluğu. Barutluğu.
Evet.
Bunlar, anahtarlar çok ilginç.
Arı o ne? Sen bunları nereden getirdin daha ya?
İşte arayan bu hangi kapıyı açıyormuş?
Bunu...
Hangi hanın, hangi köşkün.
Vay be. Yani değil mi? Bir tane de orada var.
Bu da şu şekil göstereyim.
Oo.
Hem anahtar hem şişe açacak mantar. İşte çarpı mi? Eski savaş aleti.
Vallahi. Aa, bak ona. Ona hiç dikkat etmedik ha.
Çok ilginç.
Evet.
Yemek hazır.
Evet. Bunlar da hepsi bakır, sarı. Arkadaşlar bunlara bakın. Özümüzü, geçmişimizi unutmayalım. Lütfen çoluğunuza, çocuğunuza bunları gösterin. Anlatın. Çocuklarınıza deyin ki şu telefonu bir indir. P U B G oynamayı bir bırak. Gel bir şu videoya bak deyin. Tabi aynı zamanda da abone de olsunlar. Abone olmak bizim için çok önemli. Çünkü bizi daha çok motive etmiş oluyor. Ee,
Kanı o Halil.
eh?
Ağını ağını işte. Kanı eskiden böyleymiş. Tabi bu şeyi de öküz koşuyorlarmış. Dermuhahe, otkiyohe.
Aa,
O Trabzon'dan geldi.
Ee, hangi kuşak bu kaşıklardan yemek yedi? Hangi kuşak bu kaşıklardan, bu ziniden, bu bakır tabaktan, bu bakır bardaklardan yedi içti? Lütfen yorumlara bir yazın. O hangi kuşak o? Ben o kuşağı çok merak ettim. Lütfen bir yazın. Ben yedim. Soğuk lastik. Eskiden annelerimiz, nenelerimiz bu lastikleri giydikleri zaman sanki bin liralık topuklu ayakkabı giymişler gibi sevinirlerdi. O ise adamı mahveder. O zamanki gelinlerin vazgeçilmez ayakkabıları.
bin dokuz yüz kırk bir kimliği.
bin dokuz yüz kırk birin T C kimliği, yani nüfus cüzdanı.
Ya babanın,
Vay be.
annemin, benim
Hmm, hepsini burada böyle sıralamış.
eski pasaportlarım. Bu Northman'de bin dokuz yüz yetmiş üç model Almanya'dan geldi. Bu da onun kimliği.
Northman'de. Northman'de'yi bilirim. Bu da mı kimlik?
İşte o zaman gümrükte bunu veriyorlar.
Aa,
Kimlik o televizyonu.
bana. Arkadaşlar taşı taşı. Bu taşıyla kim bize çorap yapacak? Bir ris. Bu bana ris tıkana ben, ben tıkana nah, nah tıkana senah, ne bileyim. O şekilde tabi aparatın bir parçası da orada. Daha yünü bile ağzında.
Taş,
Evet.
şayer, pari, verdi bu.
Çorap yana çıma dolak ette goran ette resim tül.
Dolak, gorayı hani dolak Mehmet.
Gora ko.
Gore lakı, gore resim.
Heh. Kam gora bak şimdi. Ee, bizim giydiğimiz gore resini.
Boji eski kök boya rise mana halo.
Dengci dağıtın bana bu yetkin. Bak ben onu bile biliyorum. Dengci dağıtın risti kalandın bu yetaftan renkleştirmiştir.
Kökten boya çıkarıyor.
Evet. Bunlardan çok yemek yedim ben. Ee, Herhalde arkadaşlar bu odanın işi tamam. Şimdi şöyle bir salona geçelim. Bilmiyorum video uzarsa mı iyi olur, hiç uzamasa daha mı iyi olur? <clears throat> İşte o, onun tereddütünü yaşıyorum. Bazen diyorum hızlı geçeyim, bazen diyorum detaylı geçeyim.
Yavaş yavaş.
Değil mi? Bence de yavaş geçelim. Bunu izlemeyen ya çok gençtir, geç yaşlılar izler, ya çok gençtir ya da kafası yoktur, değil mi? Öyle mi diyelim? <laughs>
Artık
Yok yok, şaka arkadaşlar. Ara sıra espri yapmasa olmaz. Sürekli ciddiyet, ciddiyet, ciddiyet bir yere kadar, ondan sonra insanı bayar. Ara sıra espri yapacaksın ki biraz neşelenelim.
şunu biraz yandan al. O çok ilginç. O da boyunduruk.
Şunu demiyor mu?
Avusturya'dan geldi bin dokuz yüz yetmiş üç.
Ne boyunduruğu bu?
Ee, ve Goya'da bu maket yapmış.
Ha ya tabii bu ta, şey maketi bu.
Ha, maket olarak yapmış. Demek yek minamin hoş bu. Şu terazi
On, ona geleceğim. Ona geleceğim.
Bura tamamen eski el aleti.
Evet.
Eski.
Burada terazi var arkadaşlar. Ee, bu da daha eski terazi değil mi?
Daha eski.
Ha, bu daha eski terazi.
Omuz kantarına benzer bir terazi.
Allah Allah.
Ama çok yapışlı bir şey.
Ona ki kelime ne kelime.
Evet.
Dabında ya ki
İşte buraya taşırsak taşınır.
bayağı örtüyor. Seyre. <clears throat>
Fil dişleri. Bu, bunu yakayım sana gaz lambası. Bunu Hollanda'da cebime koydum getirdim.
O bunu fil dişi hangisi?
Şişeyi
Fil dişi hangisi?
fil dişleri
Ha, kera bağı.
Merhaba.
Zavoliye baba anahtarını açıp çektirler, çeşittirler.
Var anahtarı makine şire. Voyage ahı ve makine şirin. Süt makine, eski süt makinesinin anahtarları. Malaya.
Malayla pancar bıçakları, makas, abra, silke asbona, silke orbe,
Ha, abrin. Evet.
el matkabı ve ilginç.
Hı hı.
Boji havaleci Avusturya'da sağ olsun. Kiriya polisi kaldı.
Vallahi arkadaşlar otuz bir dakikayı geçirdik. Daha dayıyla muhabbet edecektik, sohbet edecektik. Bakalım. Şöyle şunları da bir göstereyim. Bunlar da annesi babasıdır muhtemel.
Anne baba, yukarı ana baba hanım ve
Evet. Hmm.
sonra aile fotoğrafımız.
Hangisi? Şu. Ha. Şöyle bir şuraya geçelim.
Sene bin dokuz yüz yetmiş bir Halil
Sene bin dokuz yüz yetmiş bir.
Bir aile fotoğrafımız.
Böyle yapalım arkadaşlar. İsterseniz ekran resmini çekebilirsiniz.
Yukarıdaki telsiz cep telefonları yokken yayla ile köy arasındaki iletişimimiz.
Aa, burada da bozuk paralar var ama hangi?
Hayır bana buradan, hani bana buradan.
Ha. Aha, buradalarmış.
Şeyi yak, flaşı yak.
O zaman şöyle yapalım.
Bir kuruş, iki buçuk kuruş, on para.
Ee, gel gelelim en önemli tarafa. İşin en önemli tarafına arkadaşlar.
Eskiden bu paralarla neler alırdı?
Ee, yüz bin, beş yüz, beş yüz bin, beş yüz bin demek bir milyon T L demektir.
Arkadaşlar burası bir antika müzesi. Mehmet amca diyor
Şurayı almadan
aldım. Mehmet amca diyor gelebilirler diyor. Burayı ziyarete, ziyaret edebilirler.
sizler için açtık.
Ee, aynen öyle diyor.
Kültürünüzü görün.
Sizler için açtım. Kültürünüzü görün diye. Yani ter, tereddütsüz buraya gelebilirsiniz arkadaşlar.
Nereden nereye?
Mehmet amca sizleri bekliyor olacak. Ee, bunlar da eski radyolar, o küçük televizyonlar. Biz askerdeyken bunlar Doğu Beyazıt'ta satılırdı. Bizim bölük komutanı bir tane aldı getirdi. Nereden getirdi bilmiyorum. Ya dedim keşke bir tane alıp götürsek. Biz bunu pillerle çölde televizyon izleriz koyunun yanında. Öyle, öyle bir hayal vardı bizde. O ise sonra küçük radyolar geldiler. Onları götürdük. Onların bile pilleriyle baş edemedik. Onların pilleriyle baş edemedik.
Eski bir
Dedik biz televizyonun pilini nasıl ayarlayacaktık? Evet.
belli olma.
Evet.
Çok antik bir şey.
Evet arkadaşlar. Zannedersem
Karşı resimleri alabilirsin. Turne olur.
şunlar mı?
Hatta
Aha. Oo maşallah. Maşallah. Aslanlar.
ve hazır.
Bunlar da torunları. Mehmet amcanın torunları.
İşte molanla bu ayakkabı istersen.
Vallahi muhteşem. Muhteşem, muhteşem. Bu, bu ne dayı? Boyu avk ne?
El çarkı.
Çarkıya el çarkı.
Bıçak bileme.
Ha.
Olekaj boye
Ha ha.
yetmişli yıllarda Almanya'dan gelmiş.
Elle çeviriyorum, bıçağı biliyorum.
El çeviriyor bıçak.
Şimdi de hepsi elektrikli.
Şu ayar yetici.
Güzel gibi. Evet arkadaşlar, antika gösterimi de buradan tamamlamış oluyoruz.